Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün türev alma kurallarına başlıyoruz. Yani test 4 bölümündeyiz arkadaşlar. Testimiz daha çok arkadaşlar kolay sorulardan oluşuyor. Zaten kazanımlarla öğreten kısım olduğu için öyle çok aşırı zorlayıcı sorular yok. Ama türev alma kurallarının genel hatlarının hemen hemen hepsi de var. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden arkadaşlar birinci örneğimizle başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda fx tanımlı bir fonksiyon olmak üzere df bölü da demiş. Yani bu ne demek? F fonksiyonunun a'ya göre türevini al demektir. Şimdi arkadaşlar bu a'ya bağlı bir fonksiyon olduğu için x kare dediğim şey bir sayıdır. Dolayısıyla sayının türevi sıfırdır. Ama burada yine x bir sayıdır ama a'ya göre türev aldığın zaman mesela 5x'in türevine biz hemen ne diyoruz? 5 diyoruz ya. Burada da ax'in türevine direkt arkadaşlar x diyeceğiz. A oradan yok olmuş olacak. Çünkü a'ya bağlı bir ifade. Burada da eksi 1 yine bir sayı olduğu için türevi sıfırdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade x eşittir. Cevabımız B seçeneğidir. Geçtim ikinci sorumuza. Fonksiyonunu vermiş. Df bölü dx yani f'nin x'e bağlı olan türevine götür 1 yaz demektir. Türevi hemen başa attığım zaman eksi 6 x'in karesi artı 6 yapacak. Ve buraya 1 yazdığım zaman da eksi 6 artı 6'dan toplamı 0 gelecektir. Geçtim hemen üçüncü örneğimize. Türevi nedir diye sormuş. X'e bağlı türevini istiyor. Arkadaşlar burada x'e bağlı bir ifade yok. Bu da bir sayıdır. Bu da bir sayıdır. Sayının türevi de 0'a eşit olduğu için cevabımız B seçeneğidir. Geçtim dördüncü soruya. Dy bölü dx'in yani burada türev fonksiyonunun zaten bu olduğunu vermiş. Yani dy bölü dx demek y yani fx'in x'e bağlı türevi demek. Yani f türev x demektir. Ki zaten burada ekstradan türev almaya gerek yok. Türevinde 2'yi sorduğu için götürüp x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 4 eksi 6 artı 1'den eksi 2 artı 1 yani toplarsam eksi 1 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Geçtim hemen 5. sorumuza. Şimdi bu fx fonksiyonunu toplam sembolü şeklinde vermiş arkadaşlar. Bu toplam sembolü k'ya 0 verip 3'e kadar devam etmek anlamına gelir. Yani ne demek bu? Şu demek, 1 bölü aslında burası x'in 0. kuvveti artı 1 bölü x'in 1. kuvveti artı 1 bölü x'in 2. kuvveti artı 1 bölü x'in 3. kuvveti demektir. Yani bu toplam sembolü şeklinde gitmiş. Şimdi burada türevinde 1 yaz dediği için arkadaşlar bunun önce bir türevini almam lazım. Sonra da götürüp oraya 1 yazmam gerekiyor. Ki zaten bu 1 demektir. Artı bu x'in eksi 1. kuvveti. Burası x'in eksi 2. kuvveti. Burası da x'in eksi 3. kuvvetidir. Ve ben bunun türevini alsam sayının türevi zaten arkadaşlar 0'a eşittir. Eksi 1'i buraya baktığım zaman eksi 1 çarpı x'in eksi 2. kuvveti artı eksi 2'yi başa attığım zaman eksi 2 çarpı x'in eksi 3. kuvveti. Yani kuvveti bir eksiltiyorum. Eksi 3'ü buraya attığım artı diyelim hatta yine eksi 3 çarpı x'in eksi 4. kuvveti. Yani kuvvetleri birer azaltarak gittim. Ve burada x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman zaten 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için arkadaşlar burası eksi 1. Burası dikkat ederseniz eksi 2, burası da eksi 3'tür. Ve bütün bunların toplamı da eksi 6 gelecektir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar 6. sorumuza.
Şimdi fx fonksiyonunu vermiş ve bunun türevini istiyor. Arkadaşlar bu ifade 2 çarpı, bakın kök 3 ayırıyorum. Şurayı da kök x diye ayırıyorum. Burada 2 kök 3 çarpı x'in aslında şu ifade 1 bölü 2. kuvveti demektir. Peki ben bunun türevini alırsam 2 kök 3 sabit sayı o duruyor. Yani katsayı o. 1 bölü 2'yi başa attım. X üzeri bunu da 1 eksiltirsem eksi 1 bölü 2. kuvvetidir. Bu da 2 kök 3 çarpı 1 bölü diyorum. Kök x demektir arkadaşlar. Yani şunu çevirirseniz 1 bölü x'in 1 bölü 2. kuvveti olur. Ki o da zaten 1 bölü kök x demektir. Ben de 1 bölü kök x yazdım. X gördüğüm yere de götürüp 3 yazarsam burası 2 kök 3 çarpı 1 bölü arkadaşlar kök 3 gelecektir. Bununla bu sadeleştiği zaman da burası 2'ye eşittir. İşlem hatası mı yaptım? Ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Türevini aldık. 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin ikisini yazmamışım. Özür dilerim arkadaşlar. 1 bölü 2'nin ikisini yazarsam 2 bölü 2'den dolayı 1 gelecektir. Şuradaki 2'yi buraya yazmışım ama alt kısma yazmamışım. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Umarım bu kısımda anlaşılmıştır. Hemen geçelim 7. sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da m ve n birer asal sayı olmak üzere pozitif gerçek sayılar tanımlı fx fonksiyonu için şöyle bir fonksiyon vermiş. Ve burada türevinde 1'in 10'a eşit olduğunu söylemiş. Şimdi ben önce bunun bir türevini almak istiyorum arkadaşlar. F türevi x dediğim fonksiyon şudur aslında. Bunu başa düşürecek olursam m çarpı diyorum. N artı 2 çarpı x üzeri işte orayı 1 eksilttiğimi düşünürsen n eksi 1 yapması lazım. Artı yine aynı şekilde n çarpı m eksi 1 diyorum. Bunu başa attım. X üzeri bunu 1 eksiltirsem m eksi 2 yapar. Ama sonuç itibariyle ben burada 1 verdiğim zaman arkadaşlar 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğundan dolayı burası dikkat ederseniz şöyle içeri dağıtacak olursak mn artı 2m gelmiş oldu. Bunu da içeri dağıtacak olursam nm eksi n gelmiş oldu. Bunun karşılığının da 10 olduğunu söyledi. Buradan 2mn artı 2m eşittir diyorum. Bunu karşı tarafa atarsam 10 artı n'dir. Burada her tarafı 2m parantezine alırsam n artı 1 eşittir diyorum. 10 artı n'dir. Burada da arkadaşlar her tarafı n artı 1'e bölmek istiyorum. Yani m'ye n'ye bağlı ifadeler yazmak için bunu yapıyorum. 2m eşittir diyorum. N artı 10 bölü n artı 1. Aslında bu ne demektir? Şu demek. 1 artı bunu buna böldüğüm zaman bir kere olması lazım içinde. N artı 1 burada duruyor. Buraya da 9 yazarsam çarp topla n artı 10 yapacaktır. Ve dolayısıyla arkadaşlar bunun asal sayı 2m ifadesinin bir asal sayı olması lazım aslında. Ya pardon 2m ise asal değil. M'nin asal olması lazım. Burayı da karşılayacağız. Buranın da asal olması lazım ki zaten 9'un böleni olması lazım bir kere. Ana şart budur. 9'un böleni olması için alttaki kısım 3 olabilir. Bir de 9 olabilir. Bir de 1 olabilir. Tabii 1 olamaz çünkü 1 olması için buraya 0 vermem lazım. N'nin asal olduğu için bu mümkün değildir. 3 olması için 2, 9 olması için de 7 vermem lazım. Ya 2 ya 9'dur. Onu karşı tarafı deneyerek bulmam lazım. Mesela ben buraya 3 desem 1 9 bölü 3'ten burası 3 gelir. 1 artı 3'ten burası 4 gelecektir. 4 2m'ye eşit ve m de 2 yaptığı için asaldır. Aslında bak bu sağladı mesela. M sayısına ben 2, n sayısına da 2 diyebilirim. Birbirinden farklı falan demediği için herhangi bir problem yok ama mesela 9'u da deneyelim isterseniz. Buraya 9 olması için arkadaşlar 9 bölü 9'dan kaç yapacaktır? 1. 1 daha 2. Ama şimdi 2m eşittir 2'den m'nin 1 olması gerekir ki bu sefer 1 asal değildir. Dolayısıyla arkadaşlar burada m ve n kesinlikle 2 olmalıdır. Bize f1'i sorduğu için buraya ben 1 yazacak olursam 1'in bütün kuvvetleri 1. Aslında bize sorduğu soru m artı n'dir. Ve ben x gördüğüm yere zaten 1 yazdım arkadaşlar. M ve n'yi sorduğu için m ve n 2 artı 2'den 4'e eşittir. Yani cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen 8. örneğimize. Şimdi fx fonksiyonunu vermiş. Türev fonksiyondaki m değerinin türevini alacak olursam tabii ki bunun arkadaşlar 2x eksi 3'tür. M yazacak olursam eksi 1 küçüktür. 2m eksi 3'ten o da küçüktür. Küçük eşittir 5'ten. Eksi 3'ü artı 3 diğer tarafa atıyorum. Buraya artı 3 diye attığım zaman 2 küçüktür 2m'den o da küçük eşittir 8'den. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman da 1 küçüktür m küçük eşittir 4. M'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı ise 2, 3 ve 4 olmak üzere toplamda 9 yapacaktır. Geçtim hemen 9. örneğimize. Şimdi gerçek sayılar tanımlı fx fonksiyonu şeklinde tanımlanıyor. F fonksiyonu demiş. Birinci türevinin grafiği orijinden geçmekteymiş. Şimdi öncelikle birinci türevini bir alalım arkadaşlar. F türev x'imiz eşittir. Bu 2'yi başa atacak olursam 2n artı 2 çarpı x diyorum. Şuranın türevi eksi 4'e eşittir. Buranın türevi artı n'ye eşittir. Tamam. Peki f fonksiyonunun birinci türevi orijinden geçiyorsa sıfıra sıfırdan geçiyor demektir. Ne demek bu? X gördüğün yere 0 yazarsan sonuç 0 olur demektir. Yani arkadaşlar eksi 4 artı n eşittir 0'mış. Yani 0 ile neyi çarparsam çarpayım burası gidecektir zaten. N sayısını ben buradan 4 olduğunu buldum. Ve türev fonksiyonunu tekrar yazacak olursam n gördüğüm yere 4 yazıyorum. 8 artı 2'den 10x dedim. Buraya yine 4 yazacak olursam burası 0'dır. Yani 10x'e eşitmiş. Burada da 2'yi sorduğu için tekrar türevde 2 yazdığım zaman arkadaşlar sonucumuz D seçeneğidir. Geçelim 10. sorumuza. Şimdi fonksiyonu verilmiştir. Birinci türevi f eksi 1'e eşitmiş. Birinci türevinde eksi 1. Arkadaşlar ben öncelikle bunun bir türevini alacak olursam bu 2 çarpı x'in eksi 3. kuvveti demektir. Artı diyorum ax. Peki bunun türevini alacak olursak eksi 6 çarpı x üzeri bunu 1 eksiltirsem eksi 4. Şu anda ben türevini almış oluyorum. Artı a'dır. Ve x gördüğüm yere götürüp eksi 1 yazarsam eksi 1'in eksi 4. kuvveti artı 1 demektir. Çift kuvvet eksiyi artıya çevirir. Eksi 6 ile çarptığım zaman burası eksi 6 artı a eşitmiş neye? F'de eksi 1'e. X gördüğüm yere tekrar eksi 1 yazacak olursam buraya eksi 1 gelir. Eksi 1'in küpü eksi 1'dir. 2'yi eksi 1'e böldüğüm zaman eksi 2. A ile çarparsam eksi a'dır. Bunu oraya attığım zaman 2a eşittir. Bunu bu tarafa attığım zaman da 4 gelecektir. Dolayısıyla a sayısı 2'dir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Hemen 11. örneğimize geçiyorum. Gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonun türevi tüm gerçek sayılar için sıfıra eşittir demiş.
Arkadaşlar bunun türevini alacak olursam şöyle diyelim. Bak bunu başa attığım zaman şurası ne yapacaktır? 4a eksi 2 çarpı x diyorum. Artı 7 artı 14x, özür dilerim. Şunun türevini aldığım zaman pardon şunu hemen bir tane silelim. Şurası 14x yapacak. Buranın türevini aldığım zaman b artı 1. Buranın türevini aldığım zaman eksi 3. Bunlar hep ayrı ayrı yazmış arkadaşlar. O yüzden hepsini ayrı ayrı aldım. Buranın türevi zaten sayı olduğu için sıfırdır. Şimdi bunu bulduktan sonra ne yapacağız? Mesela arkadaşlar şuraya x parantezini alırsam 4a eksi 2 artı 14 daha artı 12 yapar. Bunu x parantezine aldığımı düşünün. Artı diyorum b eksi 2 ifadesi. Bunun türevi tüm gerçek sayılar için sıfıra eşitmiş. Yani x'e ne verirsen ver sonuç ne oluyormuş? Sıfır oluyormuş. O halde arkadaşlar bu yani eşitliğin karşı tarafı sıfırsa, yani bu işlemin sonucu sıfırsa burada sıfır burada sıfır olmak zorundadır. Sıfır eşittir sıfır olursa tüm gerçek sayılar için sağlar. Öyle düşünün yani. O halde arkadaşlar burasındaki a değerimiz eksi 3'e eşittir. Buradaki b değerimiz de 2'ye eşittir sıfıra eşit dediğim zaman. Peki a değeri eksi 3 ise şuraya eksi 3 yazdım. B değerimiz 2 ise buraya 2 yazdım. Buraya eksi 3, şuraya da arkadaşlar yine 2 yazıyorum. O halde bizim fx fonksiyonumuz eksi 6 eksi 1 eksi 7 yapar. Eksi 7x'in karesi artı 7x kare dedim. Bunlar zaten birbirini götürüyor. Buraya 3x dediğim zaman burası eksi 3x. Bunlar da birbirini götürüyor dikkat ederseniz. Burada gitti, burada gitti. Şurası arkadaşlar kaldı sadece elimizde. Eksi 6 artı 2'den eksi 4'e eşittir. Demek ki fx sabit fonksiyonmuş. Yani türevi tüm gerçek sayılar için sıfırsa doğru aslında bak o ilk yorum yapabilirdik arkadaşlar. Bak ben biraz soruyu uzatmışım. Şurada ilk o yorumu güzel yapsaydım mesela. Türevi tüm gerçek sayılar için sıfırsa demek ki fx fonksiyonu sabit bir fonksiyonmuş. Çünkü sabit fonksiyon ne olursa olsun türevi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Aslında öyle desek daha güzel olurmuş bak. X kareler, x zaten sabit fonksiyonda x'li ifade olmaz biliyorsunuz. O yüzden x kareleri yok ettim. Mesela buraya eksi 7 deyip yok edebilirdik. Şuraya mesela eksi 3x ya. Buraya artı 3x diyerek bunu yok edebilirdik. Neyse artık yapmış oldum eksi 4. F1'i soruyor. O da eksi 4'e eşittir. Zaten sabit fonksiyon olduğu için ne verirsen ver o sabit değere eşit olmak zorundadır. Ha, buradan biz uzattırarak çözdük arkadaşlar ama kısa yoldan da çözülürmüş. Onu da şimdi fark ettim. Geçtim. 12. soru. Gerçek sayılarda tanımlı gx ve fx fonksiyonu vermiş. Arkadaşlar fonksiyondaki türevi ayırabilirsiniz. Yani f türev 2 artı g türev 2 şeklinde burayı bölebilirim. Eşittir dedim. F türev 2 eksi g türev 2 şeklinde de burayı ayırabiliriz. Buradan zaten bakın bunlar birbirini götürür. G'nin türevinde 2 değeri eksi g'nin türevinde 2'ye eşitmiş. O halde g'nin türevini alacak olursam 3x'in karesi artı m'dir. Götürüp türevinde 2 yazdığım zaman burası arkadaşlar 12 artı m demektir. Yani bunun karşılığı 12 artı m'dir. Burada 12 artı m'dir ama eksiyi dağıtırsam eksi m eksi 12 olacaktır. Bunu bu tarafa attığım zaman 2m eşittir. 12'yi bu tarafa attığım zaman eksi 24. Dolayısıyla m sayısı eksi 12'dir deriz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Geçelim arkadaşlar hemen burayı da. 13. Şimdi ben içler dışlar çarpımı yapacak olsam fx ile gx'in çarpımını bulmuş olurum. Bu x'in küpü artı 1'miş ve bana bu çarpımda türevin de eksi 1'i soruyor. Zaten çarpım fonksiyonu belli. O zaman ben buranın türevini alırsam 3x kare yapar. X gördüğüm yere de eksi 1 yazacak olursam buradan arkadaşlar 3 çarpı 1 yani 3 gelecektir. Cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen 14. sorumuza. Fx ve gx'i vermiş. Arkadaşlar bu bölüm demek f'in türevinde 2 bölü g'nin türevinde 2 demektir. Ayrı ayrı yapabilirsiniz ki zaten aslında bunu ayrı ayrı yapmaya gerek yok ya. Şu anda gördüm de şurada her tarafı ben gx'e bölersem şunlar birbirini götürür. Ne kalır? F bölü g kalır değil mi? Eşitmiş neye? X'in karesi artı x'e. F bölü g fonksiyonunun türevini al ve 2 yaz diyor. Tamam. Bunun türevini alırsam 2x artı 1 yazar. O zaman x gördüğüm yerde 2 yazarsam cevabımız B seçeneğidir. Geçtim arkadaşlar 15. soruya. Burada f2 ifadesi kesinlikle arkadaşlar yazdığınız zaman bir sayı gelir. Ve bu sayının türevini aldığınızda sonucun ne gelmesi lazım? 0. Bunu uzatmaya gerek yok. Ama burada türevini al ve 3 yaz diyor. Türevini alırsam şu 3'ü başa attığım zaman burada x kare eksi 1 kalacaktır. Türevini aldım. X gördüğüm yere 3 yazarsam da 9 eksi 1'den burası da 8 gelecektir. Yani cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi ben türev alma yani kurallarını bildiğinizi düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani burada türev almada işte başa düştü, çarptım, böldüm falan o işlemlerle uğraşsak inanın türevde yol kat edemezsiniz. Yani bu türev alma noktasında pratikleşmeniz lazım. Pratik olmanız lazım. Bu hepsi için geçerli. Yani şu anda ben mesela basit türev alma kurallarından bahsediyorum ama mesela bunun çarpımın türevi, bölümün türevi, yani işlem yeteneğiniz artık bu noktada iyi olması lazım. Yani yoksa her seferinde işlemlerle uzun uzuya uğraşırsak arkadaşlar inanın burada yol kat edemezsiniz, ilerleyemezsiniz. O yüzden bazı şeyleri böyle pratik bir şekilde yapıyorum. Yani şurada x küpü niye x kare yazdım? Çünkü 3 başa düştü, 3'ler birbirini götürdü falan. Anlatabildim mi? Yani burayı uzatmamam gerekiyor arkadaşlar. Sizin de uzatmamanız gerekiyor. Yani orada uzattığınız zaman işlemleriniz iyice gider arkadaşlar. Bu sefer yani yapacağınız sorularda yapamazsınız. İşlem yeteneğinizi burada geliştirin. Şimdi f fonksiyonunu vermiş. Artık son sorumuzu yap bitirelim. F'in türevinde 1, f'in türevinde eksi 1, 162 eşitmiş arkadaşlar. F'in türevini alıyorum. Bakın hemen yan tarafa alıyorum. Bunun türevi 1 artı 3x'in karesi artı 5x üzeri 4 artı nokta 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 işte 2n artı 1 X üzeri bunu 1 eksiltirsem 2n yapacaktır. Çift sayı. Zaten kuvvetlere dikkat ederseniz hep çift sayı. Yani bu ne demek hocam? 1 verdiğimiz zaman da aynı sonucu elde ederiz. Eksi 1 verdiğimiz zaman da aynı sonucu elde ederiz. Çünkü çift kuvvetler her zaman olayı pozitife çevirir. 1 artı 3 artı, zaten 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için bak onları yazmıyorum. Direkt katsayıları, yani şu F1 bulmak için 5 artı en son arkadaşlar buraya 1 yazdığımda 2n artı 1 olacaktır. Nokta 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 2n artı 1 yazdım. Artı diyorum. Diğer için de aynı sonuç geçerli. Yani 1 artı 3 artı 5 artı eksi 1 yazdığınız zaman da eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1 olduğundan dolayı arkadaşlar şu F1'de bulduğun bütün sonuçların aynısını orada da bulursun. Aslında direkt bunu 2 ile çarpsam da olurdu. Bunların toplamı 162 eşitmiş. Peki arkadaşlar tek sayıların genel formülünde 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 2n eksi 1 formülünde n kare eşitti. Bunu hatırlayın. TYT konusudur bu. 2n eksi 1 yani sonunun 2n eksi 1 olması lazım. Ama burada 2n artı 1. Benim bu 2n artı 1'i bakın 2n artı 1'i 2n eksi 1'e eşitliyorum. Buradan n değerini buluyorum. Hani n'e ne verirsek olur falan gibi düşün. Ama bunu denklem çözer gibi çözmeyeceğim arkadaşlar. Burada n'i yalnız bırakacağım. Mesela atıyorum bak burası 7 olsaydı 2n eksi 1 eşittir 7 deyip buradan buradaki n'i bulmaya çalışacaktım. Burada da buradaki n'i bulmaya çalışıyorum. Önce eksi 1'i karşı tarafa atıyorum. 2n artı 1 artı 1 eşittir 2n. Yani 2n artı 2 eşittir 2n olur. Her tarafı n'i bulmak için 2'ye bölüyorum. Aynı şurada n'i bulmak için bunu karşı tarafa atıp 2'ye bölecektim ya. Onun aynısını yapıyorum. Şunlar birbirini götürürse n eşittir buradan n artı 1 gelir. Demek ki n gördüğüm yere benim n artı 1 yazmam lazım. Ki zaten orada n'in karesini alacağım için bu ifade bakın maviyle çiziyorum. Bu ifadenin tamamını söylüyorum şu anda arkadaşlar size. Şunu silelim. Bu n artı 1'in karesi demektir. Ki yan taraftaki ifade de bunun aynısı olduğu için o da n artı 1'in karesi demektir. Çünkü n yerine n artı 1 yazacağız. N artı 1 olarak bulduk ve bunun karesini alacağız tek sayıların toplamı olduğu için. O halde 2 tane n artı 1'in karesi eşittir 162. 2'ye böldüğüm zaman n artı 1'in karesi eşittir 81 gelecektir. Buradan da n artı 1'in zaten 9 olduğunu, n'in de 8 olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.